Dinleniyor. Standta içme suyu tesisatlarında kullanılan boru ve malzemeler de sergilenirken bir yandan da kayıp kaçakları ve su kayıplarını tespit etmekte kullanılan son derece teknolojik cihazlar vatandaşlara tanıtılıyor. Açılışa katılarak ASKİ standını ziyaret eden Adana Valisi Mustafa Büyük personellerle kısa bir sohbet gerçekleştirdi. ASKİ standında vatandaşlarla bir araya gelen Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü ise bu fuarlar sayesinde sektörlerin tek çatı altında toplandığını belirterek Adana'nın içme suyu ve kanalizasyon problemlerine son vermek için gece gündüz çalışan ASKİ de fuardaki yerini aldı. Tüm vatandaşlarımız pazar gününe kadar standı ziyaret ederek personellerden bilgi alabilir dedi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile Adalet Bakanlığı, Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri personeli Kahramanmaraş Eğitim Merkezi'nin ortaklaşa düzenledikleri Engelsiz Kalpler Farkındalık Programı gerçekleştirildi. Kahramanmaraş Özel Eğitim Uygulama Merkezi Okulu öğrencilerinden Sercan Domurcuk ve Muhammed Nedirli'nin Zeybek oyunu gösterilerinin ardından açtıkları Türk bayraklarıyla gönülleri fethetti. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı ekibinin sunduğu Türk Sanat Müziği konseri gönülleri mest ederken görme engelli Nazım Kürtül'ün kendi yazdığı şiirleri okuyarak salondakilerin takdirini topladı. Çete kıyafetiyle sahneye çıkan Sefa Çimen'in tekerlekli sandalyesinde oynadığı Zeybek oyunu beğeniyle izlenirken Kahramanmaraş Özel Eğitim Uygulama Merkezi Okulu öğrencilerinden Gökhan Poyraz'ın Gangnam Star dansı salonu dolduranları coşturdu. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Engeller Şube Müdürlüğü ile Mesleki Eğitim Şube Müdürlüğü ve Adalet Bakanlığı Cefa İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri personeli Kahramanmaraş Eğitim Merkezi'nce düzenlenen Engelsiz Kalpler Farkındalık Programı'nda dezavantajlı bireylerle öğrenciler güzel saatler geçirmenin keyfini yaşadı. Adana'da düzenlenen uyuşturucu operasyonunda 87 kilo 400 gram kubar esrar, 150 uyuşturucu hap ve 2 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Gözaltına alınan 15 kişiden 10'u ise tutuklandı. Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Uyuşturucuyla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri ve narkotim ekiplerince uyuşturucu ticareti yapan ve torbacı olarak tabir edilen sokak satıcıları olduğuna yönelik alınan bilgiler doğrultusunda Onur, Şakirpaşa, Hürriyet, İncirlik, Yeşiloba ve Sümer mahallelerinde operasyon yapıldı. Operasyonlarda uyuşturucu ticareti yaptığı iddiasıyla toplam 15 kişi gözaltına alındı. Zanlıların ev ve iş yerlerinde yapılan aramalardaysa 87 kilo 400 gram satışa hazır vaziyette kubar esrar, 150 uyuşturucu hap ve 2 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen 2900 liraya da el konuldu. Gözaltına alındıktan sonra adliyeye sevk edilen 15 kişiden 10'u çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Konyaaltı Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Gürsu Mahallesi'nde yapımı büyük ölçüde tamamlanan Kültür Merkezi ve Cemevi'ni Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı Doğan Demir'le birlikte gezdi. Gürsu Mahallesi'nde 306 ile 307 sokak kesişiminde bulunan 3285 parsel üzerine inşa edilen Kültür Merkezi ve Cemevi son derece modern mimari yapısıyla bölgeye değer katıyor. İnşaat çalışmaları tamamlanan mefruşat çalışmalarında ise sona gelinen Kültür Merkezi ve Cemevi, Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı Doğan Demir'den de tam not aldı. Konyaaltı Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı Doğan Demir ve Alevi Kültür Dernekleri Konyaaltı Şube Başkanı Tahsin Akpınar'la birlikte Kültür Merkezi ve Cemevi'ni gezdi. Konyaaltı Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Alevi vatandaşların inanç ve kültürlerini yaşatabilecekleri son derece modern bir tesisi Konyaaltı'na kazandırmanın mutluluğunu yaşadığını söyledi.
Öncelikle tabii cemevimiz için emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tabii Sayın Genel Başkanımıza bugün belediye ziyareti dolayısıyla ayağının tozuyla burada hemen şantiye gibi oldu. Burada çalışmaların içerisinde buldu kendisini. İnşallah kısa zamanda sevgili hemşehrilerimize, canlarımıza bu güzel cemevimizi armağan edeceğiz. Onunla ilgili de ziyarete geldi. Çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkanımıza ve Konyaaltı Dernek Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı Doğan Demir ise Kültür Merkezi ve Cemevi olarak tesis edilen yapının son derece modern göründüğünü, bundan oldukça memnun olduğunu söyledi.
Evet, ben de öncelikle buradan Muhittin Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Böyle devasa güzel bir cemevini bizim Konyaaltı şubemize, buradaki yaşayan bütün Alevilere kazandırdığı için kendisine hem minnettarız hem çok teşekkür ediyorum. Daha önce inşaat halindeyken bir gezmiştik ama bu kadar kısa süre içerisinde bu noktaya gelmesi bizim için çok önemli. Dolayısıyla onun verdiği hizmetler yıllardan beridir burada toplumun her kesimine eşit mesafede durması da çok önemli. Eminim önümüzdeki süreçte de hem bizim toplumumuza hem buradaki insanlara daha iyi hizmet edeceğine inanıyorum. Biz de önümüzdeki günlerde burası bittikten sonra açılışını hep beraber yapacağız. Sevgili başkanıma tekrar buradan hem örgütüm adına hem kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Sayın Genel Başkanım.
Emeğinize, yüreğinize sağlık. Burada emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum başkanım.
Çok sağ olun Sayın Genel Başkanım.
Eyvallah.
Teşekkür.
Mersin Büyükşehir Belediyesi sınava girecek olan lise son sınıf öğrencilerine desteğini sürdürmeye devam ediyor.
Değerli konuklar ve
Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü Yakın Doğu Üniversitesi İşbirliği, Mersin Büyükşehir Belediyesi katkılarıyla hayata geçirilen ve Mersin Büyükşehir Belediyesi Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleştirilen seminerde sınav kaygısı, motivasyon ve zaman yönetimi hakkında öğrenciler bilgilendirildi.
Sınav kaygısı ve motivasyon, meslek seçimiyle ilgili değerli öğrencilerimize Güzel bilgiler aktarmaya çalıştık hocalarımızla beraber.
Öte yandan psikolojik danışman ve rehber öğretmenleri de sınav kaygısı, motivasyon ve zaman yönetimi konularında sunum yapıldı. Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hüseyin Uzunboylu ve Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Gökmen Dağlı tarafından verilen seminerde öğrencilere özellikle zaman yönetimi hakkında bilgi verildi.
Çalışacağım zaman yönetimiyle ilgili. İkinci periyotta ise biraz daha fazla eğitimsel,
Seminere Mersin İl Milli Eğitim Müdür Yardımcıları Serbülent Sevdi ve Kutlu Tekinbaş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Konsolosluğu Eğitim ve Kültür Ateşeleri Ahmet Simitçioğlu ve Yusuf İnanıroğlu, Yakın Doğu Üniversitesi Mersin Adana temsilcisi Mevlüt Sezer, lise son sınıf öğrencileri ve rehber öğretmenler katıldı.
onlar için daha değişik bir zaman algılarını görebiliyoruz. Özellikle hız arttıkça birimden bahsetmemiz lazım. Biraz böyle fiziğe doğru gidiyoruz.
Akdeniz, Mezitli, Toroslar ve Yenişehir ilçelerinden yaklaşık 700 lise son sınıf öğrencisinin katılımıyla gerçekleşen seminer sonrası öğrencilerin soruları cevaplandırıldı.
Oynayanların zamanı nasıl yarıştığını veyahut da sınav içerisinde sınav olan öğrencinin zamanının nasıl geçtiğini ve dışarıda gözetmenlik yapan hocanın nasıl değerlendiğini konusunda.
Isparta Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nce bahar aylarının yaklaştığı şu günlerde haşere ve sineklerin larvalama noktalarında yoğun ilaçlama çalışması başlatıldı. Isparta Belediye Başkanı Yusuf Ziya Günaydın'ın talimatlarıyla çalışmalarına hız veren Temizlik İşleri Müdürlüğü'nce başlatılan çalışmalarda ekipler şehirdeki kanal boyları, kanal içleri, bataklık, gölet ve gölet boylarıyla rögarlar ve durgun sularda larvayla mücadele edecek. Larva ve uçkunla mücadele çalışmaları bahar ve yaz aylarında da devam edecek. Sinek ürememesi için ilk ve en önemli adım olarak görülen larvayla mücadele kapsamında Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri yaz mevsiminde halkın mağdur olmaması ve rahat bir yaz geçirebilmeleri için yoğun bir çalışma içerisine girdi. Şubat ve Mart ayı boyunca sürecek olan larvayla mücadelenin ardından uçkunla mücadele çalışmalarının süreceğini söyleyen Isparta Belediye Başkanı Yusuf Ziya Günaydın, larvayla mücadelede şehir genelinde etkin bir çalışma başlattık. Bu yaz döneminde de halkımızın daha rahat bir sezon geçirebilmesini hedefliyoruz dedi. Muratpaşa Belediyesi Ermenek Mahallesi'ndeki tesisinde ürettiği menekşe, aslanağzı ve bellis türü mevsimlik çiçeklerin fidelerini vatandaşlara ücretsiz olarak semt pazarında dağıttı. Muratpaşa Belediyesi'nin Ermenek Mahallesi'nde bulunan Park ve Bahçeler Müdürlüğü üretim tesisinde yetiştirilen fideler semt pazarlarında vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtılıyor.
Seralarda üretilen menekşe, aslanağzı ve belli türü mevsimlik çiçeklerin fidelerinin dağıtımı geçtiğimiz hafta Aydın Kanza Parkı ve Dutlubahçe Mahallesi'nde gerçekleştiren Turunç Masa görevlileri semt pazarlarında da dağıtım yapmaya başladı. Muratpaşa Belediye Başkan Yardımcısı İbrahim Cephaneci semt pazarlarında düzenlenen fide dağıtımına katıldı. Vatandaşlarla pazarcı esnafına fide dağıtan Başkan Yardımcısı Cephaneci, Başkanımız Murat Paşa'nın rengarenk olmasını istiyor. Değişik renklerdeki menekşe, aslanağzı ve belli türündeki mevsimlik çiçeklerin fidelerini vatandaşlarımızla paylaşmaya devam edeceğiz. 2 haftada 30 bin fide dağıtımı yaptık diye konuştu. Hatay'ı sosyal ve kültürel aktivitelerle kabuğuna çekilmiş bir kent görüntüsünden çıkaran Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş öncülüğünde kurulan Şehir Tiyatrosu il genelinde sahnelediği performanslarla alkış ve takdir toplamayı sürdürüyor. Bünyesinde bulunan oyun salonunda bugüne kadar birçok oyunu sanatseverlerin beğenisine sunan Hatay Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu bu kez geleneksel kültürümüzün bir parçası olan kukla gösterisiyle çocukları unutamayacakları bir gün yaşattı. Geleceğimiz olan çocuklara sanat sevgisi aşılamaya görev edinen ve bu anlamda ortaya koyduğu çalışmalarla büyük beğeni toplayan Şehir Tiyatrosu, Vilayetler Hizmet Birliği Anaokulu öğrencilerini 18 Şubat Perşembe günü bünyesindeki oyun salonunda ağırladı.
Hadi tut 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 tut. Ay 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 ay. Küçük küçük.
Keloğlan'ın gün içerisinde karşısına çıkan hayvanlarla diyaloğunun çeşitli figürler eşliğinde eğlenceli bir dille anlatıldığı kukla oyunu aynı zamanda çocuklara hayvan sevgisi aşılayarak duyarlı bireyler olarak yetişmeleri bağlamında tembihlerde bulunuldu.
Sen de kimsin böyle? Ben çıngıraklı yılan Necati. Aldım. Ver bakalım ben onları dolaba koyayım. Al amca.
Okul öncesi miniklerin nitelikli bir sanat bilgisine sahip olmalarını sağlamak ve tiyatroya olan ilgilerini artırmak için oyuna dahil eden ve sorular sorarak ilgilerini çeken sanatçılar eğlenceli anların yaşanmasına vesile oldu.
Pekala. Hop, İşte arkadaşlar şimdi saçlarım çıktı mı? Hoşçakalın.
Güne yansıyan gelişmeleri aktardık. Koza ailesi olarak mutlu bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.